<laughs> Çok tatlısın yine. Şu tacına bak, çok güzel. Evet, ne oynamak istiyorsun? Söyle bakalım.
Saklambaç.
Saklambaç mı oynayacağız? Tamam. Ee, önce kim sobe olacak onu seçelim. Dur. Bu parmağım olsun, bu parmağım olmasın. Seç birini, hangisi? Hangisi? Ben, ben parmaklarımdan birini seç. Hayır, sen benim parmaklarımdan birini seçeceksin. Aa, sen sobesin Nevra. Tamam hadi geç bakalım, say. Bakmayacaksın, tamam mı? Sakın bakma. Sakın bakmayacaksın. Hemen saklanmam lazım. Bakma sakın Nevra. Evet, nereye? Şuraya geçelim. Burada bizi bulamaz Nevra. Şöyle bakalım gelecek mi? Sessiz olun arkadaşlar, Nevra bizi bulamaz burada. Bakalım gelecek mi hemen? Geliyor. Eyvah. Dininini. <laughs> Hemen de buldun beni ya. Kaçma. Kaçma, ben söbeleyeceğim. Hayır hayır gitme. <laughs> Tamam, şimdi ben sayıyorum.
Senin sen
Şimdi ben sayıyorum. Bir, iki, bakmıyorum tamam.
Bakma sakın.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <laughs> Tamam, bakmıyorum. Dokuz, on, on bir, on iki.
Sen de say.
Baş, baştan mı sayayım? Tamam hadi bakmıyorum.
Ama anne başka.
Bir. Baştan sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şakacıktan bakıyorum arkadaşlar, susun söylemeyin. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Geliyorum Nevra. Hmm, Nevra nerede acaba? Şu odaya bir bakayım önce. Acaba burada mı? Burada gibi değil sanki. Yok, koltuklarım burada da yok. Tamam, hemen başka bir yere bakalım. Geliyorum, geliyorum. Bulacağım seni şimdi. Evet, salonun kapısı kapalı olduğuna göre burada bir iz bırakmış. Seni bücür, salondasın. Terliğini burada bırakmışsın. Hemen bakalım. Buralarda mısın acaba? Burada da yok galiba. Hı? Burada yok. Burada da yok.
Arkadaşlar bakın buraya saklanmış galiba. <laughs> Yavaş düşersin. Sen oraya nasıl çıktın? Seni bücür, kalk.
Çünkü annem
Düşersin. Dur. <laughs> Hop yap.
ben söyleyeceğim.
Ben söbeleyeceğim. Hayır koşma. Koşma dedim, ben söbelemek istiyorum. Ah seni bücür. Tamam şimdi sıra sende. Tekrar sen sayacaksın.
Buna bir,
Sakın bakma, tamam mı? Bakmıyorsun. Bakmak yok.
bakıyorum. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya saklandı, kapının arkasına. O orada saysın.
Saklanmaya ebe.
Şşş, sessiz. Allah buldu beni. <laughs> Hemen de söbeledin ya. Ben yapacaktım. Aşk olsun.
Şimdi sen.
Yeter mi bu kadar saklambaç?
Sen, sen.
Başka bir şey oynayalım mı?
Hayır.
Yine mi saklambaç oynayalım? Tamam, al bakalım oyuncağını. Hadi sayıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Sen başla.
Tamam, baştan sayıyorum. Aynı yerlere saklanmayalım ama bence. Nevra, bu sefer başka bir yere saklan. <laughs> Hayır diyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe. Geldim. Sanırım nereye saklandığını biliyorum Nevra. Sanırım. Bak yine terliğini burada çıkarmış. Ah Nevra, ah Nevra. Masanın altında olabilir misin acaba? Burada yoksun. Peki burada? Orada da yoksun. Peki. Şurada. Burada da yoksun. Çiçeğimiz nasıl öldü ya? Tüh, onu atmamız lazım. Başka? Burada da yoksun. Nevra. Yine oraya saklanmışsın. Çık hemen oradan. Düşeceğim bir gün anneciğim ya. Buraya saklanma. Ben söyleyeceğim. Hayır hayır hayır. Ben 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 ben. Sobe. Orası değildi ki, burasıydı. Ben sobeledim. Tamam, şimdi başka bir oyun oynayalım.
Sen. Tamam.
Bye bye.
Bye bye.